Elinde olanların değerini bilerek yaşamalı insan. Günler su gibi akıp gidiyor, seneler geçiyor, ömür bitiyor. Kaybetmeden, iş işten geçmeden, keşke demeden, kalpleri incitmeden, kırıp dökmeden, sevgiyle adım atarak yaşamalı insan. Aşk bir erkeğin ya da bir kadının bir başkasını her şeyin üstünde görmesidir. Gönlüm bağdır, gözüm bulut. Bulut ağladı mı bağ yeşerir. Ya farkıma vardığında farkın kalmamış olursa? Yüksek sesle konuşanlar ince ve hassas konuları düşünemezler. Sürekli bağırıp çağıranlar sessiz insanları anlayamazlar. Hayatınıza net olan insanları alın. Ne istediğini bilen, sözünün arkasında durabilen ve sözüne güvenilen insanları, çünkü net olmayan dert olur. Denize karşı bir bankta omzuna başımı yaslayıp sesinden şiirler dinlemek gibi çocukça isteklerim oldu. Bağışla. Ne güzel söylemiş Sezen Aksu, zamanı geri alma şansım olsaydı eğer, merhabadan ilerisi olmazdı bazı insanlara. Ne kadar iyi bir insan olduğunun pek önemi yok. Nasıl olsa ilk atanda en kötü insan sen olacaksın. Değerini bilmeyen insanlar için boşuna mücadele etmeyin. Onları layık olduğu insanlara bırakın ve sakın arkanıza bakmayın. Rüzgar yine kokunu getirdi, anlayacağın yine canım burnumda. Beklemeyi bırakalı çok oldu. Yolum çıkmaz sokak artık. Ne yokuş çıkacak gücüm var, ne de o yolun sonunda değecek biri olduğuna inancım. 40 cümle kuruyorsun, ağzını açmadan vazgeçiyorsun. İncinme değil bu, insana olan inancını yitirme.
Her şeyi kafasına takan biriyim zannediyordum. Ama fark ettiğim her detayın beni haklı çıkardığını gördükten sonra kendi omzumdan öptüm. Meğer insanlar yanlışlarını örtmek için karşısındakine takıntılı muamelesi yapmaya bayılıyormuş. Onu anladım. Yükmüşüm ya da yokmuşum gibi hissettiren hayatlardan sessizce çıktım. Her zaman gemiler batmaz. Bu sefer sular çekildi. Bazı insanların samimiyetine inanmak, tuzağa düşmek gibi. Devamında mutlaka bir pişmanlık var. Üzülme, hakkını yiyen, gönlünü kıran, günahını alan vebaline giren, yıllarını çalan insanlar olacak bu hayatta. Ve sonra şu sözü getir aklına. Şahidi Allah olanın hakkı kimsede kalmaz. Bazen anlaşılmaz olmak iyidir. Bırakın herkes her konuda sizi anlamasın. Siz çayınızı için soğumasın. Üç büyük tehlike. Akıllı insanların duygusuz oluşu, duygulu insanların etkisiz oluşu, etkili insanların akılsız oluşu. Belki de insan her şeyi içine atmaktan boğuluyor zamanla. Yaprakları koparılmış papatya gibiyim. Seven de zarar verdi, sevmeyen de. Bir insan üzüleceğinizi bildiği halde aynı davranışları tekrarlıyorsa, bu hata değil, sizi bile bile kaybetme isteğidir. Heybemi karıştırıyorum. Birkaç yarım şiir, uzun bir yol, kimsesiz bir özlem kalmış. Bu sözü not düş kalbine. Birinin hayatının neresinde olduğumu çözemediğim zaman hiçbir yerinde olmamayı tercih ederim. Çünkü belirsizlik değersizliktir. Seni gökyüzü bildiğindendir maviye olan düşkünlüğüm.
Sınır koymayı öğrenin. İyi insan olmak, her şeye katlanmak anlamına gelmez. O kızın sert bakan gözlerini gördünüz. Kendi başının çaresine bakmış bir kızın gözleri yumuşak olmaz. Birini kaybetmek istiyorsanız ona ailesinin vermediği sevgiyi verin. Onu her haliyle sevin, sadık kalın, o zaten gider. Kıymet bilmek kaybedince arkasından ağlamak değil, yanındayken sımsıkı sarılmaktır. Yaşamda gereksinim duyduğum tek şey beni anlayan birisi. Değiştin derler, sabrını tükettik, güvenini kırdık, samimiyetini incittik, en hassas yerinden vurduk demezler. Bazı insanların samimiyetine inanmak tuzağa düşmek gibi, devamında mutlaka bir pişmanlık var. İman en karanlık gecede bile kalbi aydınlatan bir nur gibidir. Kaldı işte çayımız bardakta, çocukluğumuz sokaklarda, mutluluğumuz kursağımızda. Sevdiklerimiz uzaklarda, gülüşlerimiz fotoğraflarda kaldı. Cahil insan sorunun kaynağı kendisi olduğu halde başkasını suçlar. Kimseye sana ihanet etmesine izin verecek kadar güvenme. Kimseye muhtaç değilim, kimseye çıkar için yaklaşan biri de değilim. Eğer birinin yanındaysam benim için değerlidir. Belki bir kitabın aynı sayfasında ağlamışızdır. İşte bu haberimiz olmadığı halde dünyanın en güzel karşılaşması olabilir. Bazen sana değer vermeyenlerin hayatından çekip gitmen gerekir. Tek başına da mutlu olabileceğini herkese kanıtlamak için. Güvensiz kalplerimizi karaktersiz insanlara borçluyuz.
İnsan bazen büyük hayallerini küçük insanlarla ziyan eder. Şu kalsın aklınızda, yürekten uğurlanan insan tekrar ağırlanmaz. Hayat insanı bazen öyle bir noktaya getirir ki kimseye zararın olmamıştır. Ama sen ziyan olmuşsundur. İnsanları bir araya getiren şey kaderdir. Bir arada kalmasını sağlayan şey gayrettir. Bu yüzdendir ki kader gayrete aşıktır. Açıklamalarla vaktini harcama. İnsanlar sadece duymak istediklerini duyarlar. Sınır koymayı öğrenin. İyi insan olmak, her şeye katlanmak anlamına gelmez. Çok anlamlı bir söz. İyi olanların kıymetini bir gün size iyi olmayanlar gösterecek. Vedalar gözüyle sevenler içindir. Çünkü gönülden sevenler ayrılmaz. Vazgeçmek hikayenin sonudur, dünyanın değil. Eğilirsen basamak, dik durursan sığınak olursun. Bazı insanların varlığı eczanelerdeki tüm ilaçlara meydan okur. Sustuysak saf olduğumuzdan değil, Allah'a bıraktığımızdandır. İnsanların iyi niyetlerini öldürmeyin. Sonra kendiniz gibilerine kalırsınız. Ben Ömer Hançeri. Güzel niyetleri, güzel dileklerle birleştirelim yüreğimizdeki sevgiyi, saygıyı, sadakati, merhameti, hoşgörüyü, güzellikler, dostluk adına birbirimize güzellikleriyle ikram edelim inşallah. En güzel sevgidir insan sevgisi. Bunu sizlerle sürekli paylaşıyorum. Sevmekten vazgeçmeyin. Sevmek en güzel eylemdir. Kıymet bilene denk geldiyseniz eğer. Kanalımıza abone olursanız bundan onur duyarım. Bizim sizlerle paylaştığımız çalışmalarımızı sizler de kendi dostlarınızla paylaşırsanız minnet duyarım, onur duyarım. Her şey gönlünüzce olsun. Selametle kalın inşallah.